Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kazayı deft etme, yani uzaklaştırma işlemini anlatıyorum. Size yaklaşacak olan bir kazayı uzaklaştırmaya yarayan bir işlemdir bu. Şimdi bunu yazdığımızda buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bunu yazdıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan yazan herkese, beni takip eden herkese ücretsiz yıldızname bakımını da yapıyoruz. Merhaba değerli dostlarım, değerli kardeşlerim. Bugün sizlere ak büyüleri anlatacağız. Ak büyüler yine kişilere yapılan huzursuzluk, ailevi sıkıntıları oluşturan ya da birçok olumsuzluğu getiren bir büyü çeşididir. Bunları nasıl kaldırırız? Ben her zaman söylüyorum arkadaşlar, ben büyü yapmam, büyülerin nasıl bozulduğunu sizlere anlatırım elimden geldiği kadar. Herkesin imkanı yok. İmkanı olmadığı için de yapılması gerekenleri anlatıyorum. Şimdi çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve yirmi yirmi beş gün sonra bütün hepsi bozulacaktır. Artık hiçbir sıkıntı, problem de kalmayacaktır. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Sizler de bu bakımı yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından da ulaşabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere anlatacağım işlem istemediğiniz insanların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, evinizin etrafında bir yere gömün. Bu kişi size daha yaklaşamayacaktır. Bu yapacağımız işlem yirmi yirmi beş gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Aynı zamanda bize ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam karşıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye demeniz yeterlidir. Bunu diyen tüm kardeşlerim bakımını ücretsiz yapıyorum ama tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum kardeşlerim.